Craftrise'ın yepyeni bölümünden herkese selamlar dostlar. Ben Mehmet arkadaşlar. Bugün sizlere rekt nasıl atılır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bir duyuru yapacağım. Duyuru değil aslında. Şu anki durumumuzla bir şey yapacağım. Arkadaşlar şu an kanalımıza abone olmayanların listesi verilmiştir. Onlar da abone olursa beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar biraz hızlı girdim. Öylesine biraz hardcore oynayacağım yani bu sefer. Biraz <laughs> ne bileyim içimden öyle geldi. Şimdi şöyle hemen yol yapalım. Oo. Tamam şuna. Tamam şimdi arkadaşlar. Şimdi rekt atmak bizim en önemli şeyimizdir yani. Bedwars'ın, Minecraft'ın falan oldukça önemli bir şeyidir arkadaşlar. Yani mesela Bedwars 5'te 5'tir arkadaşlar. Bedwars yani bütün Minecraft oyunları falan 5'te 5'tir. Aim de arkadaşlar Rekt de yani 5'te 3'ünü taşıyor cidden. O kadar bir şey yani. Ama şu an şu adamı bir öldüreyim, vallahi gıcık oldum. Gel. Şöyle. Aa, olmadı ya. Tamam arkadaşlar, boş verin şimdi onu. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi şunu bir eleyim şu şahısı. Sonra diğer parta gidip şey yapacağız zaten. <clears throat> Hemen seni eleyim. Evet şimdi geldik. Evet gördüğünüz gibi. Arkadaşlar böyle rekt atmak istiyorsanız arkadaşlar şimdi göstereceğim zaten. Yatak kırılmamıştı değil mi? Tamam kırdık güzelce. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adamı rekt manyağı yaptık yani. O kadar da güzel yani, öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şimdi Rect'in en önemli şeyine gelirim şimdi. Şimdi arkadaşlar buraya bir eğim. Şimdi arkadaşlar size bir şey vereceğim. Bazıları diyor ki arkadaşlar CPS yani bazıları CPS'in rekt atmayı CPS'in daha iyi olduğunu biliyor. Yani nasıl desem, yani CPS ne kadar yüksekse o kadar rekt atma şansınız daha yüksek oluyor. Arkadaşlar öyle değil yani. Yani arkadaşlar yani nerede yüksek CPS orada avantaj ama arkadaşlar buradan ibaret değil mesela. Gel. Bakın şimdi. Ben mesela 12 CPS falan yapmışımdır. Şu an adam öldüm yani. Şimdi arkadaşlar <clears throat> aim arkadaşlar, aim'inizi geliştirmeniz lazım. Aim geliştirmeyi şimdi göstereceğim zaten. Şöyle şu yan takımı bir eleyeyim ben hemence.
Böyle hemen eleyeceğim. Bu arada arkadaşlar yine Batu'nun kanalının linkini açıklama kısmına koyarım arkadaşlar. Ona da gidip abone olabilirsiniz. Gerçi kendisi 100 abone oldu. Şu an çok mutlu o da. Bir ara canlı yayın açacak arkadaşlar. Böyle bir takılacağız böyle. Siz de gelirsiniz yani. Kanalı açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Oradan bakarsınız. Şimdi ben seni bir öldüreyim. Yatağını da kırayım. Oha! Çocuk nereden bildi? Tamam. Neyse. Oh be, eledim. Şimdi arkadaşlar ben bir şöyle aşağıya da ineyim, size detaylı anlatayım. Şimdi arkadaşlar böyle adam düşünün. Böyle yüksek CPS'lisiniz mesela. Bak ben 10 CPS 12 CPS falan yapıyorum. Adama böyle dalarsanız arkadaşlar hiçbir şey olmaz yani. Burada taktiksel de oynamanız gerekiyor. Burada aim lazım. Aim için arkadaşlar şöyle alıştırma yapabilirsiniz. Böyle. Böyle. Şöyle arkadaşlar dönebilirsiniz böyle. Günlük böyle yapabilirsiniz. Böyle aim'iniz de gelişir. Gerçi yani böyle güzel oluyor. Ben de güzel bir taktik. Ben de böyle başladım zaten rekt atmaya böyle güzelce. Böyle böyle yapa yapa zaten alışırsınız arkadaşlar. Sonra bir de arena PvP atarsınız. Sonra da oy siz PvP ustası olursunuz yani. Sonra arkadaşlar PvP sadece aim'den mi ibaret mi? Değil arkadaşlar. Dediğim gibi <clears throat> CPS de nerede yüksek CPS orada avantaj arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani <clears throat> böyle yüksek CPS yaparsan adam her türlü alırsın değil. Mesela ben önceki partta zaten adamı öldüm yüksek CPS yaptığım halde. <clears throat> Yani aim de önemli, CPS de önemli ama CPS çok da önemli değil. Mesela bir tane vuruş da yapsam böyle adamı da öldürebilirsin. O zaman aim gerekiyor ona. Arkadaşlar bir de size bir taktik vereceğim. <clears throat> Arkadaşlar adama şöyle dümdüz dalarsınız ya, o da bir yani böyle de adama rekt atarsınız ama sağ sol yaparak daha da adamın aim'ini şaşabilirsiniz. Mesela bak şöyle giderse hemen şöyle yaparsın bak. Şöyle ya da sağ sol yaparak şey yaparsın böyle. Öyle de adamın aim'ini şaşarsın. <clears throat> Bir de şöyle ya da şöyle sağa doğru giderek adamın aim'ine şaşarsınız. Öyle daha da iyi olur. Sonra arkadaşlar bir de size çok güzel bir şey söyleyeceğim. Yani bunu herkes de kullanır zaten. YouTuber'lardan görmüşsünüzdür. Gerçi ben de kullanıyorum bazen zor durumlarda. Arkadaşlar blok koyarak saldırmak. Zaten göstereceğim hepsini. Arena PvP'de falan göstereceğim şimdi. İlk önce şu part bitsin.
Hemen. Bu arada bir şey soracağım. Diğerleri nerede? Vallahi ben şey oldum. Gıcık oldum. Ortaya gidelim. Aa dur, moru gördüm şurada. Hemen gidelim. Orada tamam, turuncu sen. Ay turuncu ne lan? Mor işte. <clears throat> Şimdi mor. Mor ne yaptın oğlum? Sen neredesin şimdi? Burada mı? Yok, burada da değil. Tamam biz gidelim şuradan. Bir şey yaparız. Hemen şuradan gidelim. Kırmızı da maşallah obsidyenle kaplamış. Helal olsun, ne diyeyim yani. Bizi zorlayacak biraz. Ama biz amacımız rekt atmanın ne olduğunu göstermek için öyle yapacağız. Ben şimdi hemen gitsem mi oraya? Evet, seni öldürdüm. Çok güzel. Uy. Ama tamamen ölmedi. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın sağ sol yaparak nasıl rekt atıyorum. Bakın adam eğimi iyi olduğu için bakın şey yapabiliyor zaten. Abi dur. Heh. <laughs> Ölüyordum. Şimdi bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi bakın blok koydum. Bak arkadaşlar bakın iki canım vardı galiba. İşte iki canım varken blok koydum, bakın adam nasıl öldü. Arkadaşlar dediğim gibi yani her taktik işe yarıyor. Bunları yapabilirsiniz. Çok güzel taktikler. Yani aşırı iyi. Zaten rekt atmanıza da yardımcı olan şeyler bunlar. Ben çok sevdim yani. Şimdi <clears throat> ben şimdi bir şey diğer arkadaşımızı elemek istiyorum. Şuradaymış zaten. Sonra arkadaşlar bir de blokit var. Sağ tıka basılınca zaten şey oluyor biliyorsunuz. İşte böyle blokit yaparak da adamın hem uçmanızı engellersiniz kendinizi. Bir de adamı da fazla uçurmasını şey yaparsınız. Şimdi bu arkadaşı çabuk eleyelim ya da elenelim, bilmiyorum. Şimdi adam çok güçlü. O yüzden biraz dikkatli olmamız lazım. Şimdi sen bekle. Uy! Ay! Arkadaşlar taktiği gördünüz mü? Ama yatağı kırık değilmiş, o yüzden. <clears throat> Ya buradan da size bir taktik olsun. Bu taktiği de ilk defa kullandım vallahi. Ben de bilmiyorum, öylesine kullandım. Evet, şimdi <coughs> mor neredesin be kanka? Seni hemen bir bulalım. Evet, çok güzel bölüm. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada abone olmayı unutmayın he. <laughs> Beni mutlu edersiniz. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.